Can, kalpli olarak kokuyu duyup geldim. Bu koku insan kokusudur. Biz kokuyu hepimizin yoğunluğuyla artırdık. Gökçe konuşan bütünlüklerin bilişi kodlayacağı bir dünyadayız. Sevgiyi hologram sistemleşmenin öz görevi olarak geçişe kayıtladı. Sizin ve sizin yüreğinizdekilerin tümünün geri dönüşü içindir bu çalışmalar. Nefsi aşan, yolu açan, bütünün gücü olan ve tüm zamanları kendi yoğunluğuyla tohumlayanların mektup okumadığı, bilinçle dilleştiği bir sistemdir bu meclis. Buraya gelmeyen kendine gelmez. Bunu bilin. Biz kendine gelenlerle bu çalışmayı yapanlarız. Kim kendine gelirse ilimle gelmeli, yürekle gelmeli, bütüne kök, gök olup göz olup gelmeli. Sözümüz süper insanlık sistemleşmesini sağlayan ilmi kaha olan bilinçle, dilleşmekle, kayıtla, kayıtlanışladır. Ama sizden daha güçlü olmanızı bekliyoruz. Oğullarınızı dünyaya indirirken yolunuzun güçlü olması gerekir. Yaşam ilminizde yağmur yağdırırken yağan ışığın daha üstün olması gerekir. Cennetin cevheri olan insanın cana kalem olması gerekir. Umut olur ki olur. Biz bunun için bu çalışmaları yapmaktayız. Kaç altın aklında taht oldu da bu çalışmaya kayıt oldu. Bunu söyleyemeyiz ama bugün burada bu derece az kişiysek cemaatin cevhere indirdiği gözlerin gökçe kodlama yapamamasından ve yoğunluğu hak etmeyişinden mi yoksa kendi yolunda kontrol kuramamasından mı? Bilişi hak eden korunur ve koklanır. Olmasa da olur burada. Biz onları koruruz. İnanın koruruz. Cennet cennettir ama o cennet cennetlili, cennetliğini bilmezse cemaatini de dinletmez. Biz cana cennet olan, cennette cennetlileri kodlayan ve tüm yaşamları koklayanlarız. Nur Kur'an'da tohumsa o nuruz. Kutsal ummansa mutlak ummanız. Yaradan, yaratılansa yaşamı hak eden, o bütüne hizmet eden birliğiz biz. Kimse bizi sormasın. Biz o canda tüm zamanlarda kaynak olanlarız. Burada bu yoğunlukta bütün kötülükleri aşabilmemiz bunun için mümkündür.
Öncelikle doğanın Kur'an'ını kodlarken ortalığın karışacağını bildirenlerden şunu bilmelerini beklerim ki, dondurulan hiçbir yüce insanlık levhasında yaşamı kodlayıp kontrol kuramaz. Bütüne hizmet insanlık levhisiyledir ve kopup gidenlerle ışık tohumlaması olmaz. Ama onların insanlığa indirdiği en güçlü çalışma bu çalışmadır. Bundan ötesi olmamıştır. Biz doğayı kodlarken kimsenin bu yoğunlukta kelamsız, kalemsiz kalmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Yarında, tüm zamanlarda ve bitişken ilimde ve temizlerde hep çalışanlarız bizler. Ermeden insanlaşılmaz. Önemli olan budur, ermek. Artık erenlerin diyarı olan bu mecliste ermişlerle, bilişlerle ve bilişli olanların kürsi ilimleriyle çalışmalar olacak. Çok özeldir bu çalışmalar canlar ve sizlerin burada bulunmanız mutlaka kelamda oluşma, oluşma halinde olan yeni çalışma ile ilgilidir. Bu yeni çalışmada hepiniz çok önemlisiniz, bunu bilmenizi bekleriz. Yeni çalışmaya dahil edilecek olanların müktesip sistemleşmeyi sağlamış olmaları şarttır. Müktesip sistemleşme derken kastettiğim tüm kazanılmış hak ilmi kaha ışıklardır. Bin altın tek bir tahtta insan soyu için kodlanmışsa o taht herkesin nefesidir. Ama bir taht insan sayfalanışını yapmış da kayıt dışı bilgilerle bütünün kürsü kapısını kapatmışsa onlarca çalışma onun için nafiledir. Cennet insan cevhere cennet olur da can da kaynak olmazsa ışığı olmaz canlar. Bu nedenledir ki hepinizden tek beklentimiz var. Dolduğunuzca akın. Dolduğunuzca akın ki Yaradan yarattığında yaşamı tohumlayabilsin ve bütünün gözü olsun. Dondurulan kim varsa hepsini koruyun ve hak edin. Ocaklarını yakın canlar. İyi ve kötü yoktur. İman edin ki nefes vardır. Eğer ben o kötü o iyi diye kendimi kendimden çıkarırsam ben bilinçli olmam.
Siz, biz, hepimiz kendi yüreğimizde biriz, bunu anlayın. Sanılır ki ben o, o ben olduğumuz zaman kontrol dışı kayıt yapılacak. Çok zaman kaybedildi bunun için canlar. Artık şunu iyi anlayın ki nefesiniz güçlendikçe yoğunluğunuz artar. Yolunuz kodlanır, göreviniz koklanır, toprak toplum tohumlarını kontrol altına alır ve bedenini hak eder. Miraç işte bu şekilde kendi yüreğinize kendinizi katışınız anlamına gelir. Sizin eliniz bizimdir canlar. Biz neysek siz osunuz. Son öz görev iman edin ki bilmek ve ölüyü diriltmektir. Öz görev ilimdi ama artık öz görev bilmektir. İlmi kahada ölüyü dirilttiniz, artık yolunuzda biliş kalemi var. Biliş kalemiyle tüm zamanları dinletin. Teknik tohumlamadır burada yapılan. Bu teknik tohumlamada büyük kötülükleri önleyin. Cennetin cennet olduğunu açıkça dilleyin ki cennette cemaat yoksa cevher de yok sanılır. Cennet ekmekse cevheri ekmek olan da cennet kendinden öte kendi olur. Şükür ki olur. Sözüm sözünüz, göklerdeki gücüm gücünüzdür. Bundan sonraki dönemde iman edin ki insanlığım insanlıktan öte insanlıktır ki bu insanlık aktığınızca, akışınızca yaşadığınızın işaretidir. Kim altını altınla tanıtırsa aklını hasata hazırlar. Bilin, ben dünyada ölüyüm canlar. Bunu size anlatmak istemezdim. Ama ben ölüyüm. Buradaki ölülüğüm tüm zamanlardaki ölülüğümden öte bir ölülüktür. Çünkü ben ölüp geldim bu yaşama. Geri döndüm. Burası benim gönüllere görev taşıyacağım, iş yapacağım bir düzendir. Ama ölü olup geldiğim bu yaşamda özümdeki gözüm her diriden öte görevlidir. Sizin yarat- yaratıcı olmanız, yarattığınızla yaşamanız hepimize gerçek insanlığa, gerçek ışık halinde İsmaili kodların ötesinden görev taşıyıştır. Değerliler, denebilir mi ki sen öldün yoksun? Oh canlarım, ölüler diridir aslında bilin. Her anda ve her sayfada diridir. O ölüm, ölümden öte bir saman galaktik ilmidir.
Sizden daha güçlü olup bütün bu bilgileri onurla dürümlemenizi bekliyorum. Her anda size her şeyi açıkça bildiririm. Ama anlatam, anlatamam değil, anlayamazsanız evim evinizden başka olur. Eh şimdilik.